World of Tanks günlüklerinden herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalımızda sizlerle daha önce bir video paylaşmıştık. Fakat bu ikinci videoda sizlere yorum yaparak oyunu anlatmaya çalışacağız. Oyunda nelerle karşılaştığımızı zaten video üzerinden göreceksiniz. Oyuna genel olarak baktığımızda bizim büyü seviyemizi atmış durumda şu anda. 7. seviye atmış durumda, yani şu an biz 6. seviye tankız. Japon hard tank O-I ile oynuyoruz. Oyunun topu da yani bayağı sağlamdır. İyi vurur. Delişi kötüdür ama. Bakalım nelerle karşılaşacağız. Yine klasik tarz, oyun tarzı olan haritanın sol üst köşesine doğru ilerliyoruz. Yanımda Şafak var. Şafak'la beraber yorum yapmaya çalışacağız sizlere.
Evet, selamlar arkadaşlar. Bu videodan önce daha <clears throat> başka bir video yüklemiştik önce. Bu kanalımızda ilk videosuydu. Yorum yapmamıştık o videoda. Fakat bu videoda sizlere anlatmaya çalışacağız. O ile bu haritada oynadığımız videoda neler oldu, neler çıktı karşımıza. Maç skorunu falan sizlerle birlikte yorumlayacağız. Bakalım bakalım gidişat nasıl olacak, hep birlikte göreceğiz.
Evet, şimdi sol üst köşeye doğru ilerliyoruz fakat çok az bir tank bizimle beraber. Biraz daha destek almamız lazım.
Evet, karşı takımda en düşük seviye olarak 5 seviye Crusader var. Yani Crusader yani bizle karşılaşsa, o ile karşılaşsa yani <laughs> tenekeye döner. Öyle değil mi?
Evet. Evet. Tek mermide işini bitiririz onu.
Yani bir de bu oyunun bu yani son zamanlarda gelen güncellemelerden sonra oyun yani eşleştirme yoksunu gibi bir hal aldı. Mesela 4 seviye hafif tankla oyuna, evet, 8 seviyeyle oynadığımı biliyorum ben.
Evet. 4 seviye ile 8 seviye karşılaşabiliyor.
4 seviyeyle girmiştim ben. M4 Çin tankıyla hafif tank. Ama yani 8 seviyeleri atıyor. Spotlamaktan başka takıma hiçbir yararınız olmuyor.
Şimdi bakalım bu oyunda karşıda, evet.
Ve karşıda artı yok. Bu bizim için çok büyük bir avantaj.
Bakın VK361 H'a yaklaşık olarak 350 damage'i gönderdik.
Evet, karşı tarafta artı olmaması bizim için çok büyük avantaj. Çünkü OI artılere açık hedef.
Evet. Evet, cüssesine bakacak olursak Maus'tan bile daha büyük bir tank.
Açık hedef oldu. Evet. Fakat hızlı gidiyor oldukça cüssesine göre.
Yani sayılır. OEX daha hızlı fakat OI'ye geçince OI biraz daha ağır olması lazım.
Oyunun zırhı, evet, oyunun zırhı biraz daha derin olduğu için.
Evet, burada da 265'i düşmana yolladık.
Bakalım bakalım. İki dağ arasında geçitte böyle sıkışıp kaldık.
Şöyle karşı tarafı bir açarsak kimin ne olduğunu daha iyi görebiliriz. Evet.
Evet, Stug 3G ölmüş karşı takımdan. Evet, şimdi T3485M imha edildi.
611 damage'i vurduk düşmana.
611'i şu yanımızdaki T-150 ile beraber vurduk. Toplam damage olarak oyun hesapladı.
Evet, zaten vurduk dedim ben. Orada vurgu yapmakta fayda var.
Bu arada sağ taraftan vurmaya devam ediyorlar. Yalnız karşı tarafta ağır tanklar daha bize oranla daha fazla. İşte en başta dediğim gibi bize destek gelmedi. Bakalım oyunun ilerleyen dakikalarında destek gelecek mi? Burada ıskalıyoruz.
Evet.
Oyunun eğim süresi biraz fazla olduğu için topu da uzak mesafelere çok iyi gönderemiyor bu tank. Arkamızdan hafif tank geliyor. Sanırsam Korean Crusader.
Ya tareti döndürene kadar zaten o tankta <laughs> yani tabanı yağlayacak gibi.
Bizim taretimizin hızından daha hızlıdır. Karşıda T-29 ateş etti bize.
Odaklanma süresi de bayağı fazla yani oyunda.
Yani şu açıyla durursak T-29 bizi vurur. O yüzden açımızı düzeltmemiz lazım. Veya şu sağ taraftaki adamı almamız lazım. Evet, ona da 386'yı yolladık.
Evet, sektirdik.
Evet, şu da açıdan dolayı tankımızın ön zırhı bayağı kuvvetli.
İki tane sektirdik.
Yani bakın oradan
Üçüncü sektirmeyi yaptık.
çok sağlam sekti. Şu an T-29 bizi delmeyecektir bu açıyla.
Evet, toprağa yani gönderdi son atışını.
Şimdi T-29'u avlamaya çalışacağız. Bakalım o çok büyük, bizim için çok büyük bir tehlike. 386'yı gönderdik.
86 damage vurduk.
Bir de palet aldık. Yani orada birinin vurması lazım. Onu bekliyorum. Şu 125 canlı Vitet.
Paleti attı düşmanımızın. Fakat
Evet, arkadan bize destek gelmeye başladı.
o arkadaş Vitit sanırım imha olacak biraz sonra.
Bakalım göreceğiz. Sağ taraftan onu vurmaya çalışacaklar büyük ihtimalle. Ama biz burada izin vermiyoruz.
Evet. 339 damage vurduk.
Japon tankını avladık. Bu oyunun karşısına çıkması da biraz aptallık oluyor zaten.
Bakalım bakalım. Evet, karşı taraftaki OI de yani bizim bulunduğumuz savaş meydanına oldukça yaklaşmış yani bize oranla.
Yalnız şu 123 canlık renamed user olan O-I son topu yok sanırsam. Şimdi tekrar bakarız ona. Evet, karşımızda 439'u yolladık Tiger 1'e. Bakalım arkamızdaki destekler de bize pek bir fayda sağlamadı gibi.
Haritanın güneydoğusunda, evet, haritanın güneydoğusunda ufak bir hareketlilik var ama düşman defansif pozisyonda oynadığı için pek bir baskı uygulamıyorlar.
Tek tek ölmeye başladılar.
Yoksa oradan kepe gidebilirler.
Şu an 7-10 öndeler.
Sağ taraftan da bayağı boşlukları var. O boşlukları değerlendirirlerse kepe kadar gidebilirler.
Evet.
Bizi arkamızdan sarabilirler. Hatta şu anda sarıyor gördüğünüz üzere.
Evet. Evet. Sağ alt köşede düşmanlar
O iyi arkamızdan sarmaya çalışıyor bizi. Arkadan o topla deler bizi yani.
deler, biz iki ateş arasında kalmış olacağız.
Ama bizim arkada TD'lerimiz var. Onlar engelleyecektir onu.
Anti tanklarımız olduğu için bize o kadar problem.
Yalnız şu T29'u hala alamadık. Onu bir almamız gerekiyor.
Ve evet, taşa geldi.
Evet.
Taşa geldi.
Eğim süresi ve topun kısalığı menzili etkileyen en önemli faktörlerden biri. Menzil ve topun kısalığı atışı vurmadaki en önemli etkileyen faktörler. Top ne kadar uzun olursa eğim süresi daha kısa olur ve daha net atış sağlar bize.
Evet. Delme oranı da yüksek olur. Fakat
Eğer O ile oynuyorsanız böyle önceden düşmanın çıkabileceği noktalara önceden nişan alıp sonradan ateş etmeniz lazım ki mermiyi istediğiniz yere gönderebilirsiniz. Şimdi T28 HTC bizimle beraber karşı takımdaki Tiger 1'in üstüne basmaya çalışıyor.
evet, skor şu an 11-9, 11-10 oldu.
Bakalım. Bizden önce vurdu ve aldı Tiger 1'i. Şu an 10-11 eşit gibi.
Evet, alt taraftan düşmanlar kepe gidebilirler. Veya üstü savunabilirler üste çıkarak.
Ama şu anda üstü savunuyor gibi görüyorlar. Şu anda eşitlik var.
Evet. Evet, üste geliyor. Fakat bir kişi kepe gitmiş olabilir bizim üstümüze. Bakalım bakalım durum ne gibi çevirecek.
Ben de şimdi kepe doğru gidiyorum. Kepe doğru bir yaklaşmaya çalışıyorum. Çünkü düşman kepe çıkarma yapabilir. O yüzden tankımız da hızlı olmadığı için kepe yakın durmaya çalışacağım. Şurada
Evet, o mesafeden sanırım yani vuramayız onu.
AMX AC'yi gördüm.
O mesafeden biraz vurmamız zor. Taret şey
AMX AC buradan bayağı bir nişan almamız lazım vurabilmemiz için.
topumuz kısa kısa olduğu için diğer tanklara nazaran.
Ve de spotlanması lazım. Tekrar o adam spotlanmaz orada. Şimdi ben geri doğru çıkıp şuradan şu dağı kullanarak pek fazla görünmemeye çalışacağım. Çünkü cüssem büyük olduğu için vurma ihtimalleri yüksek. Canım da yarı candan biraz az. Şimdi AMX spotlandı fakat dağın tepesinin arkasında saklandığı için şu anda buradan görüş alanım yok. Bizdeki Soyuz'u karşıdan biri vuruyor. Büyük ihtimalle T-37 vuruyor. Şimdi o tarafa doğru bakıyorum.
Evet, PZ4 de dağın öteki ucundan çıkmaya çalışıyor fakat evet, sektirdik.
AMX'i gördüm şu anda. Evet.
306 damage vurduk.
306'yı gönderdik. O da bize gold attı sanırsam. Gold işlemedi, sekti.
PZ4 de olduğu yerden çıkmak istiyor fakat bizi görünce korktu herhalde. Tekrar geri geldi. Şimdi yine spotta. Bakalım bakalım çıkma cesaretini gösterebilecek mi?
Yoksa geri mi çekilecek?
Bu arada O ile patlayıcı mermi, yani HE mermi atmanızı öneriyorum. Çünkü delişi zaten yok. Delişi olmadığı için de patlayıcıyla çok yüksek patlama hasarı verebilirsiniz.
Hasarı verir.
Bu sayede mühimmat patlatabilirsiniz. Yani tanka tek mermiyle tankı yok imha edebilirsiniz. Böyle bir özellikleri olan bir tank. Bu yüzden O ile KV2'deki gibi Rus KV2 tankındaki gibi patlayıcı kullanmanızı tavsiye ediyoruz.
<clears throat> Evet. Tavsiye ediyoruz. Yani bu biraz anti tank savaşı gibi oldu. Bizim takımda iki tane şu an anti tank var. Karşı takımda da 3 tane anti tank var.
Şimdi kepin orası çok açık olduğu için biraz kepe doğru yaklaşıyoruz.
2 tane anti tank var. Karşı tarafta 2, bizde 2 anti tank var. Bakalım bakalım.
Herhangi bir kep durumunda evet, kepi ele geçirmek için biraz daha kepe yakın durmaya çalışacağız.
Ama bir kolumuzda tabii defanslı olacak.
Evet.
Alt taraftan yine düşman haritanın altında bir böyle eğimli bir bölge var. Oradan gözükmeden, spotlanmadan kepe yaklaşabilir.
Şu an AMX'i gördüm ben. Odak alacağım, odak alacağım. Odakladım ve attım.
Evet, 220.
Evet. Düzgün bir mermi atışıyla uzun süreli bir odak sayesinde vurabildik.
Evet.
Ve 4 kill'e ulaştık.
Çünkü evet, AMX yokuşu az süratle tırmandığı için biz de o olumsuzluğundan faydalanaraktan kendisini imha ettik.
Şimdi bakalım. PZ4 yokuş çıkmaya çalışacak. Hatta bizim evet.
Ama topu fazla eğilmiyor.
Bizim Soyuz'umuz da vuruldu şu anda.
Eğilmediği için de o dezavantajı var. Evet, skor şu an 13-12. Takımımız yenik durumda. Fakat biz de O-I olduğu için biraz daha avantajlıyız. Neden diye soracağım.
Evet. O-I ve T28 HTC TD'miz var. Önden delinmesi çok zor olan bu tankları iyi kullanırsak oyunu kazanabiliriz. Ben şu an kepe biraz daha yaklaşıyorum.
Evet.
Çünkü oradan gelme ihtimalleri var. Haritanın zaten sağ alt köşesinde, sağ alt köşe tarafından gelmişlerdi. Onların, evet, tam onların TD'lerinden bir tanesi defansta balkona çıkmış ve oradan spot yapmaya çalışıyor.
Evet, şu an evet onlarda bir kişi defansta şu an.
Fakat bizim TD'miz de onu arkadan sarmaya çalışıyor.
Bizim evet T28'imizi yani gözetim altında tutuyor şu an.
Bakalım buradan büyük ihtimal bu taraftan gelecekler. Çünkü bu taraflarda spotlanmışlardı oyunun ilk başlarında. Eğer yer değiştirmedilerse göreceğiz.
Ben şimdi oda kalmaya çalışacağım. Tam çıkış noktasına. Geldiği anda da zaten ölecektir. Pek kendimi göstermek de istemiyorum. Karşıda TD'leri var. Eğer beni spotlarlarsa TD beni vurma şansı da hayli yüksek yani. ST Emil gibi bir tank. Eğer son topu açıksa 500-600 damage'i direkt yollar. Tek mermide ölebiliriz yani. Ölme şansımız da yüksek. 400 canımız var. Bakalım. Spotlanmadan vurmaya çalışacağız. Bu yüzden adamı bekliyorum ben.
Evet, spotlanma oranımız oldukça yüksek çünkü tankımızı göstermememiz lazım. Kamuflajımız olsa bile tankımızın boyutu fazla olduğu için spot olayı biraz daha oranı fazla.
Yani bakın şu iki kaya arasından bile bizi karşıdan vurabilirler yani. Taretimiz karşıdan görünebilir. Tankın çünkü boyu çok yüksek, boyu uzun.
Evet, oda gibi tank resmen.
O yüzden ben de şu araya girmeyi tercih ettim. Aradan belki bir spot yaparım diye şöyle bir etrafa bakıyorum. Fakat herhangi bir spot karşıma çıkmadı.
Arkadan gelme ihtimalleri var mı?
T-37'yi bekliyorum ben. T-37'nin gelme ihtimali üzerine duruyorum.
Sağ taraftan gelebilirler mi?
Yani sağ taraftan gelebilirler çünkü sağ tarafa doğru yöneldim ben.
Ya bu arada tek tek kişi kaldığımız için etrafımıza sarabilirler.
Bakalım. Hem sağdan hem de ortadan gelme ihtimalleri üzerine durduğum için şu anda ortaya bakıyorum. Eğer sağdan gelirlerse zaten direkt sağ tarafa böyle dönüp vuracağım onları. Bakalım. Şu anda T28 ölmüş bizim.
T-37 spota gelebiliyor.
Tek kaldık. Evet. Karşıdan PZ4 geldi ve tek atışta onu hallettik.
Bakalım
Yani dediğim gibi
dolum süreciyle herhangi bir evet.
medium tank olduğu için oradan gelme ihtimali yüksekti. Ben de onun üzerine orada kendime bir yer buldum. Ve bu sayede kill'i aldık.
Evet, T-37 önden gidecektir spotlamak amacıyla. Hafif tank.
Ben her ihtimale karşı arkamı döndüm fakat yine her ihtimale karşı da taretimi o tarafa doğru çeviriyorum ki eğer herhangi bir geliş olma durumunda ateş edebileyim.
Skor tablosu 14-13'ü gösteriyor. Hala yeni, evet.
Süremiz de azaldı. Şu an 46-45 saniyemiz var.
45 saniyemiz var. <clears throat> Bakalım bakalım berabere mi bitecek?
Ben yavaş olduğum için onların kepine gitmedim.
Evet.
Onların bana gelmesini bekledim. Bakalım gelecekler mi?
Mağlup mu olacağız? Yeneceğiz mi?
Eğer iki kişi aynı andan, biri bu sol taraftan, diğeri de sağ taraftan gelirse beni vurma ihtimalleri yüksek. Bakalım neler olacak. 20 saniyemiz var.
Hiçbir gelişme yok şu an. Muhtemelen.
Evet, oyun berabere bitecek şimdi. 2-1. Evet.